Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler, hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler. Allah sevdirsin. El mer'u mâ men habbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevelim, sevdiklerimizle de beraber olalım inşallah. Efendim, Malik Bin Dinar Hazretleri var, rahmetullahi aleyh. Tabiinin büyüklerinden. Yani tabiin sahabe efendilerimizi görmüş. Sahabe, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gören, onun cemalini görmekle müşerref olan, onunla mülaki olan zat-ı şerifler. Tabiin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yetişememiş ama onu görenleri görmüş. Bak, sevenleri sevenler diyoruz ya, görenleri görenler, bak bu da kıymetli bir şey. Görenleri görenlere tabiin denmiş. Hatta ve hatta bir de tebeüt tabiin denmiş. Onlar da sahabe efendilerimizi görememişler ama onu görenleri görmüşler. Müteselsilen ala meratibihim şeref devam ediyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cemalini görmek, sohbetinde bulunmak, bir anı onunla geçirmek, bu kıymetli, büyük devlet. Ama ona takdiri hüda, nasip olmadı. O zamana yetişemedin. E ne olacak? En azından ya onu göreni bir göreyim. Bu mühimdir. Mecnun Leyla meselesini anlatmıştım size. Mecnun sokakta uyuz bir köpek görür de koşar gider onu öper, koklar, kucaklar filan. Niye? Leyla'nın mahallesinin köpeği. Belki Leyla onun yüzüne bakmıştır. Belki elinle su içirmiştir. Leyla'ya dokunduğu için kıymetli. Goethe, genç Werther'in acılarında hani bahseder ya, Werther aşıktır. Kızı görmeye de kendisi gidemez ama uşağını gönderir. Onu bir gör gel. Gelir, uşağın diyor kıyafetlerine baktım. Ya onun gözleri değmişti ya diyor. Sevgilinin gözleri değmişti ya onun üzerine. O artık başka bir şeydi, kıymetliydi. Bazen Evliya-i Kiram hazaratını görüp geldiğini bildiğim kişilere derim ki dur onu gören gözleri bir göreyim. Gözden öpülür. Niye? O orayı gördü. Ya da hacca gider gelir, avucunun içini öpersin. Niye? Hacer-ül Esved'i istilam etti. Ya da gözlerini öpersin. Orayı gördü diye. Tebeüt tabiin de işte Efendimiz'i görememiş, sahabeyi görememiş. Fakat sahabeyi görenleri yani tabiini görmüş kişilere tebeüt tabiin deniliyor. Mevla, gerçi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizden için, bu zamanların Müslümanları için demiş ki kardeşlerim gelecek, onları görmeyi ne kadar isterdim, onları çok özlüyorum. Sahabe efendilerimiz mahzun bir şekilde sormuşlar. Ya Resulallah, Biz senin kardeşlerin değil miyiz? La, siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmeden bana iman edecek olan kimselerdir. Ve onlar öyle bir zamanda gelirler ki onların yaşadığı dönemde imanı kalpte tutmak, kor közü avuçta tutmak gibi zor olur. İşte o zaman da gelip beni de görmeden bana iman edenler benim kardeşlerimdir buyurmuş. Mevla nasip etsin inşallah. O kardeşlerim ifadesine muhatap olmayı cümlemize nasip etsin. Malik bin Dinar Hazretleri tabiinin büyüklerinden rahmetullahi aleyh. Onun devrinde iki mecusi kardeş yaşamış. Mecusi ateşe tapan. Bu kardeşlerden biri bir gün öbürüne dönmüş, demiş ki ağabey biz ateşe tapıyoruz. Babalarımız da ateşe taptı. Dedelerimiz de ateşe taptı. Fakat biz bu ateşten bir fayda göremedik. Tapıyoruz ama bir faydasını görmüyoruz. Muhammed isminde aleyhissalatü vesselam bir peygamber çıkmış Arap diyarında. Onun dini var. Ben böyle bir gönlüm oraya doğru akıyor. Acaba nasıl bir bir gitsek, bir tahkik etsek, bir baksak ne anlatıyor, ne söylüyor? Abisi demiş ki yapalım ama ya önce şu ateşi bir sınayalım. Nasıl sınayacağız? Ateşi yakmışlar, elimizi uzatalım diyor ateşe. Biz tapıyoruz. Babalarımız tapıyor, dedelerimiz taptı, onların babası taptı. Bunca zaman biz ateşe hizmet ettik, taptık, inandık. Ya bizi yakmazsa yolumuz doğru yoldur. Ama yakıyorsa bak bunda hayır yoktur. Kendilerince böyle bir sınama yöntemi geliştirmişler. Ellerini ateşe uzatmışlar. Yaktığı gibi ya bu ateşte hayır yoktur demişler. <laughs> İnsanoğlu gariptir. Tarih içerisinde o kadar enteresan şeylere böyle inanılmış, tapılmış, edilmiş ki malum, uzatmayayım. Gerçi vaktiyle tapılmış da bugün öyle değil mi? Ateşe tapan insan garip geliyor. Düşünsene, ateşi yakıyorsun, ibadet ediyorsun, ha la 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 filan. Sonra ibadet zamanı bitiyor. Söndürüyorsun ateşi. <laughs> Tanrım bay bay. Haşa yani. Bu ayıp. Helvaya tapmışlar ya. Undan helva yapmışlar. Bu helvaları şekil haline getirmiş. Onlara ibadet etmişler. Acıkmışlar. Helvayı yemişler. Ya insan tanrısını yer mi? Böyle şeyler. Şimdi bunları anlatınca garip geliyor. Ne insanlar varmış kardeşim falan. Bugün makama tapan, güce tapan, paraya tapan, güzelliğe tapan ve Allah korusun, Allah muhafaza etsin cümlemizi. Bütün bunları yaparken de ben Müslümanlardanım diyen kimselerden olmak Allah muhafaza etsin. Bunlar da modern putlar. Sadece bunlar mı? Yok. İnsanın ben diye bir putu var. Ben. Bak kendine tapıyor. Farkında değil. La, yanlış. Neyse. İki kardeş ellerini ateşe uzatmışlar. Bakmışlar ateş yaktı. Bunda hayır yok demişler. Ne yapalım? Biz kalkalım gidelim. Şu zatı bir görelim. Malik bin Dinar Hazretlerini görmeye gidiyorlar. Yola çıkmışlar. Epey gittikten sonra büyük kardeş diyor ki ben diyor babamın dininden dönmeyeceğim. Babalarımın dini.
Bak burada bir başlık açalım. İnsan bazen bir yanlışı babam da böyle yapıyordu, dedem de böyle yapıyordu diye bazı yanlışları devam ettirir. Halbuki babam babamdır, dedem dedemdir. Ama yaptığı şey Allah ve Resulünün ölçüsünce yanlışsa ben o yanlışı devam ettirmemeliyim. Benden sonrakiler o yanlışın arkası sıra gitmemeli. Böyle de bir durum var. Hazreti Mevlana diyor ki babandan sana kırık bir kol kalsa bu bana babamdan kaldı deyip tedavisine uğraşmaz mısın? Uğraşırsın. E o zaman bu da bunun gibidir diyor. Yanlışları devam ettirmenin alemi yoktur. O kardeş geri dönmüş. Diğeri işte nasip burada da. Hidayet ona nasip olacak. Varmış gitmiş Malik bin Dinar Hazretlerinin meclisine. Hazretim sohbet edermiş. Böyle oturuyor ihvan. Onlara anlatıyor, nasihat ediyor, vaaz ediyor. Genç dinlemiş. Dinledikçe hoşuna gitmiş. Duydukları kendinden geçirmiş. Böyle bir muhabbet hasıl olmuş. Sohbet bitince elini kaldırmış. Demiş ki ya şeyh, ben mecusi bir kimseyim. Fakat bu senin anlattığın din benim pek hoşuma gitti. Ben senin anlattığın dine girmek istiyorum. Ne yapmam gerektiğini bana söyle. Burada da anlatan önemli. Anlatabildim mi? Eğer haliniz dudağınızdan çıkan sözü tekzip etmiyorsa sözünüzün bir tesiri olur. Haliniz temsil derdine düştüğünüz değere liyakat taşıyorsa o zaman sözü söylemenize bile gerek yok. Görürler de halinize vururlar. Halinize bile bakmazlar. Bu işler de böyle. Tabii Malik bin Dinar Hazretleri memnun olmuş. Demiş ki gel. Bana anlat demiş, İslam ne? Kelime-i şehadet getireceksin. Beş vakit namaz kılacaksın. Senede bir ay orucunu tutacaksın. Eğer imkanın varsa zekatını vereceksin. Bir de gücün yeter, sana farz olursa hacca gideceksin. Din bundan ibaret. Demiş ki bu kadar mı? Bu kadar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu deyip adam İslam'a girmiş. Tabi Malik bin Dinar Hazretleri biraz sohbet ediyorlar. Adamcağıza diyor ki sen diyor ne iş yaparsın? Çoluk çocuk var mı? Evli misin? Filan böyle bir sohbet. Nerelisin? <laughs> Oranın neresindensin? Bunu dememiştir. Bunu biz deriz. Adam hiç bilmediğin bir yerdendir. Nerelisin kardeş? İşte Beringenliyim abi. Neresinden? Yani Beringen'i bildiğin de neresinden mi kaldı? Sorma da ama işte adet yerini bulsun. Bir de mesela şöyle şey olur. Hastayım. Hayırdır neyin var? Geçmiş olsun. Sorma. Belki söyleyemeyeceği bir yeri ağrıyordur. Anlatabildim mi? Ameliyat oldum. Nereden? Nasıl? Ya sorma. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Bekle. O zaten söylemesi gerekiyorsa sana söyler. Der ki şöyle şöyle bir şey oldu filan. Neyse mevzuyu dağıtmayalım. Ne iş yapıyorsun? Çoluk çocuk var mı falan diye sorunca Hazretim demiş ki efendim evliyim. Çocuklarım da var. İşte rızkun cedid yevmün cedid. Eskiler öyle derler. Yeni gün, yeni rızık. Yani gündelik çalışanlar.
Giderim, beklerim. Bir iş çıkarsa yaparım. Oradan kazandığımla da çoluk çocuğun nafakasını temin ederim. Malik Bin Dinar Hazretleri demiş ki olmaz sen dur. Şimdi demiş senin çoluk çocuk ihtiyaç sahibi. Ben demiş şu söyleyeyim aramızda bir bir şeyler toplayalım. Sana bizim bir hediyemiz olsun. Sen bizim kardeşimiz oldun. Şimdi öyle söyleyince adam diyor ki hayır efendim diyor. Ben katiyen böyle bir şeyi kabul edemem. Böyle bir parayı alamam. Ya niçin almıyorsun filan? Diyor ki ben vaktiyle Allah'a şirk koşardım. Ateşe tapıyordum. Ama Allah ben kendisine itaat etmediğim, kulluk etmediğim zamanda bile benim rızkımı verdi. Veriyordu. Yahu şimdi ben ona kulluk ediyorum. Ben ona kulluk edeceğim. Onun dinine girdim. Hak dini buldum. O bana bakmaz mı? Ben demiş isteyeceğimi Allah'tan isterim. Kullarından bir şey istemem. O beni aç bırakmaz. Ayrılmış oradan, kalkıp evine gelmiş. Hanımı karşılıyor kapıda. Hayır olsun falan. Demiş ki hanım durum böyleyken böyle. Bizim gittiğimiz yol, yol değil. Yaptığımız iş iş değil. Elimizle ateşi yakıyoruz. Sonra o ateşe tapıyoruz. Bu yanlış. Ben bunu fark ettim ve kalktım gittim. Bu işte hayır yok diyerek ben Müslümanlardan oldum. Müslümanlıkta şöyle şöyle bir şey, ben artık İslam oldum. Kadıncağız demiş ki sen yanlış bir şey yapmazsın. Sen oradan gidiyorsan ben de oradan giderim. Bana da öğret bu dine nasıl. Kadına bak lan. Adama diyor ki sen yanlış bir şey yapmazsın diyor. Senin gittiğin yerden ben de giderim diyor. Titanic'te vardı. DiCaprio'ya öyle diyordu kız. Atlarsan atlarım diyordu. Bak, aşk budur. Okyanusun ortası, elleri açmışsın, bekliyorsun. Atla, atla diyor. Atlarsan atlarım diyor. Bu. Ama kadın böyle kadın da erkek de öyle erkek olması lazım. Yanlış yere atlamayacak. Yanlışa gönül vermeyecek. Yanlışa gitmeyecek. Bunun mesuliyeti içinde olacak. Neyse, kadın da Müslüman olmuş. Ertesi gün adamcağız şehrin pazarına çıkmış. Orada böyle bir amele pazarı diyelim. Hani günlük işçilerin toplandığı yerler vardır. Gitmiş işçilerin arasında o da beklemeye başlamış. Hani hamala ihtiyacı var adamın, işte inşaat ustasına ihtiyacı var, şuna buna. Geliyor oradakilerden seçiyor, diyor ki sen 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 gel, alıyor götürüyor, işini yaptırıyor. Böyle bir pazar. Adam da orada girmiş, bekleyen işçilerin arasında bekliyor. Birisi gelmiş üç kişiyi götürmüş, öbürü gelmiş beş kişiyi, öteki gelmiş on kişiyi götürmüş falan. O gitmiş, bu gitmiş. Aha vakit de ilerliyor, bizimki kalmış. Cas çavlak. Hadi gel diyen yok. O sıra ezan okunmuş. Gitmiş öğle namazını kılayım demiş. Öğle namazını kılmış. Tesbihat gelmiş, bekliyor. Gene gelen giden yok. İkindi olmuş. İkindi namazını kılmış filan. Gelmiş bekliyor, bir iş çıkar, çoluk çocuğun rızkı. Gene gelen giden yok. Akşamı kılmış filan. Akşam olmuş. Tek bir iş yapamadan, bir akçe kazanamadan dönmüş evine gelmiş. Karısı bey hoş geldin diyor. Ne yaptın hani çoluk çocuğa bir şeyler? Hanım demiş bugün patronu göremedim işten çıkınca. Yevmiyemi alamadım. Onun için sen çocuklara evde ne varsa onlarla bir şeyler yap işte, kaynat, şey yap. Çocukların karnını doyur evdekiyle, yarına Mevla kerimdir. Peki demiş kadıncağız. Ertesi sabah adamcağız sabah namazını kılmış. Güzel abdestli niyetini etmiş. Niyet ettim Allah rızası için çalışmaya gitmeye. Çıkmış. İşte ya bu sabah namazını kılıp dışarı çıktığı vakit insan gün o kadar uzun bir şey oluyor ki. Hiç denediniz mi?
Böyle uzun uyuyayım değil de sabah namazını kıldım ve dışarı çıktım. Bir gün yirmi dört saatten fazlaymış gibi geliyor insana. Denemesi bedava. Adam sabah namazını kılmış, gitmiş gene pazara, bekliyor. Biri gelmiş beş kişiyi götürmüş, öbürü gelmiş dört kişiyi götürmüş, on kişi. Aynı bir gün önceki gibi. Herkesler işe gitmiş, bizimkisi duruyor. Öğlen ezanı okunmuş, gitmiş öğlen namazını kılmış. Oturmuş tesbihatını yapmış. Gelmiş pazara beklemiş. İkindi olmuş, namazını kılmış. Gelmiş geriye beklemiş. Akşam olmuş, namazını kılmış. Gelmiş geriye. Gene iş yok. Eve gelmiş. Çocuklar ağlıyor. Karınları aç. Karısı demiş ki bey ne yaptın? Ya bugün de bir efendiye çalıştım hanım demiş. Allah'a kastediyor. Bugün de bir efendiye çalıştım ama demiş. Yemeğimi alamadım. E ne yapacağız çocuklar? Sen demiş onları bir, bir şekilde oyala. Uyur kalırlar. Kadıncağız tencerenin içine taşları koymuş, suyu atmış. Hadi çocuklarım siz durun, yemeğiniz pişiyor. Pişti, pişecek. Çocuklar ağlıyor bir taraftan. Aç, yorgun, uyuyakalmışlar. Çocuklar uyuduktan sonra adamcağız da uykuya dalmış. Sabahleyin namaz vakti uyanmış. Güzelce abdestini almış. Sabah namazını kılmış. Gene ırgat pazarının yolunu tutmuş. Ya Rabbi sen kerimsin. Bekliyor. Gene gelmiş iki kişiyi götürmüşler, üç kişiyi götürmüşler, beş kişiyi götürmüşler. Bu duruyor. Ya fakat öyle bir ortam ki sanki işçi aramaya gelenler bizimkini görmüyorlar. Sanki orada öyle birisi yok. Yani adama yok muamelesi yapıyorlar. Orada o değilmiş gibi. Öyle bekliyor, garip garip bakıyor, yok. Öğlen ezanı okunmuş. Gitmiş öğlen namazını kılmış. Güzel tevekkül içerisinde. Duasını etmiş, tesbihatını yapmış. Gelmiş, gene gelen giden yok. Gitmiş ikindi namazını kılmış. Fakat bu defa biliyor. İkindiden sonra gitse, pazarda beklese, gene birisi gelip de kardeşim hadi gel benim senlik bir işim var demeyecek. Elini açmış, Mevla'ya yakarmış. Ya Rabbi demiş. Ciğerden, gönülden. O ciğerden o mühimdir. Ya Rabbi demiş. Sen beni aç öldürsen de ben senin dininden dönmem. Sen ki ben sana inanmadığım zamanda bile beni aç bırakmadın. Şimdi ben seni bulmuşum, senin yolunu bulmuşum. Beni aç mı bırakacaksın? Bırakmazsın. Benim sana itimadım var ama kadınım zayıftır, çoluk çocuğum zayıftır. Korkarım şu hali görürler de senin dininden dönerler. Sen beni açta bıraksan ben dönmem. Onların yüzüne, onların haline bak. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Adam böyle yakarırken Allah-u Teala meleklerinden birisine emretmiş. Git filan yerde bir kulumun evi var. Onun kapısını çal. Eline de bir torba altın al. Götür. Hanımına de ki bunu senin beyinin efendisi gönderdi. Patron gönderdi. İki gündür alacağını alamıyordu. Bu onun çalışmalarının karşılığıdır de ver. Melek Allah Teala'nın emrini yerine getirmiş. Elinde bir torba altın. Gelmiş kapıyı çalmış. Kadıncağız kapı aralığından kim o? Eşinizin patronu gönderdi beni filan. Açmış kapıyı. Buyurun. Bu çalışmasının karşılığı olarak hak ettiği yevmiyeyi getirdim. Buyurun demiş bu yevmiyeleri. Ha bir de patron dedi ki o işine böyle devam etsin. Ben onun çalışmasından çok memnunum. Bunu da söyleyiverdi deyip altınları vermiş, gözden kaybolmuş. Kadıncağız bir torbayı açsa ki, ve subhanallah, Hani bizim adam demiş ne kadar cömert bir patrona çalışıyor. Ne kadar izzet sahibi, ne kadar kerem sahibi bir patrona çalışıyor. Bir torba altın ve bildiği gibi altınlar değil. Çocuklar ağlaşıyor. Siz durun demiş çocuklar. Çocukları komşuya bırakmış. Altınlardan bir tekini almış, koşmuş mahalledeki sarrafın kapısına. Efendim merhaba, merhaba evladım. Şunu bozdurmaya geldim deyip altın uzatınca sarraf bir şaşırmış böyle. Bakmış. Ya bildiği gibi bir altın değil. Daha önce gördüğü bir altın değil. Bu başka bir şey. Cennet altını dedik ya artık nasıldır? Keyfiyetini Mevla bilir. Ama hani on sekiz ayar, yirmi ayar, yirmi dört ayar filan diyorlar ya. Eskiden çeyrek vardı değil mi? <laughs> Şimdi gram neyse. Bakmış şöyle, la bu benim bildiğim altınlardan değil. Başka bir şey. Bunu demiş sen nereden buldun hatun? Benim demiş beyim bir yerde çalışıyor. Ona yevmiye olarak verdiler de oradan bir demiş beyine söyle bana bir gelsin. Bir gelsin ben onu bir görmek isterim, tanımak isterim. Hay hay. Hakkıyla da verebildiği kadar adam karşılığını vermiş. Kadıncağız bir sevinç içerisinde varmış, et almış, yağ almış, un almış, şeker almış, ne varsa. Çocuklarına güzel yemekler yapmış. Allah, çocuklar karınlarını doyurmuşlar falan. Tabii adamcağızın olandan, bitenden, evine gelen melekten, Mevla'nın gönderdiği altından hiçbir şeyden haberi yok. O hala camide ellerini açmış, yakarıyor, diyor ki ya Rabbi sen ne yapsan da ben senden razıyım ama kadınım, çoluk çocuğum zayıftır, benim yüzüme bak filan. Bu yalvar yakar esnasında akşam ezanı da okunmuş. Akşam namazında kılmış adamcağız. Kalkmış evine gidecek. Eve giderken de utanmış. Elindeki çuvalların birine biraz kum doldurmuş. Öbürüne biraz taş doldurmuş. Hani ellerim boş gitmeyeyim. Mesele o. O el boş gitmeme, konu komşuya mahcup olmayayım. Adam eve eli dolu geliyor. Bu önemlidir. Kadın bakar adamın eline. Çoluk çocuk bekler bir, bir şey olsun. on yedi on sekiz yaşlarındaydım ben. İlk harçlığımı aldığım zaman, ilk maaşımı gidip Ankara'da o zaman Yimpaş'tan sağlam alışveriş yapmıştım. Böyle poşetleri doldurmuştum. Eve taşımakta zorlanmıştım. Taksiden inince her parmağımda birer poşet takılı falan böyle. Kapıyı çaldım aslanla, ben o gün erkek oldum derdim. Bu önemlidir. Adam ellerinde kum, taş, çuvalların içinde eve yaklaşmış. Eve yaklaştıkça da tabii tedirgin. Şimdi diyor çocuklar üçüncü gün oldu. İyiden iyiye acıkmışlardır, perişanlar. Aa, biraz daha yaklaşsa baksa ki evden bir gülüşmeler, çocuklar karınlarını doyurmuşlar. Oynuyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar, neşe için. Adam şaşırmış, ulan bunda bir iş var demiş. Poşetleri bırakmış elindeki çuvalları. Kapıdan çık. Hanım selamünaleyküm, hayırdır deyince kadıncağız mutlu bir şekilde ya bey demiş sen ne kadar böyle cömert bir patrona çalışıyormuşsun. Ne kadar kerem sahibi, izzet sahibi patronun varmış senin. Bugün yevmiyeni gönderdi. Adam şaşırmış. Demiş ki ya ne, ne yevmiyesi, ne patronu? Ya sorma bey demiş, gönderdi. Hatta gönderdiklerinden birini bozdurdum da ben evin bütün ihtiyacını gördüm. Ha bir de patronun demiş ki onun çalışmasından pek memnunum. Böylece çalışmaya devam etsin. Adam o zaman meseleyi anlamış. Demiş ki hanım ben Üç gündür gidiyorum işe de utanma belası sana söyleyemedim. Ne iş verenim var, ne hadi gel diyenim var. Ben üç gündür camide Allah'a ibadet ediyorum. Başka bir şey yaptığım yoktu üç gündür deyince meselenin aslını anlamışlar. Böyle şükür gözyaşları içerisinde. O sıra kadın onlar ne çuvallar falan deyince adam boş ver diyecek olmuş. Kadın o sıra baksa ki aa un almışsın sen de ekmek almışsın. Çuvallardaki kumlar un olmuş, taşlar ekmek olmuş. Ne diyeceğiz? Nasıl olmuş Serdar abi? Kum un olur mu? Taş Allah dilerse olur. Niye olmasın yani? Değil mi? Buğday un oluyor, un ekmek oluyor da kum niye un? <laughs> Allah dilerse olur ve olmuş. Kadıncağız demiş ki ha bey bu arada demiş altını bozdurdum sarraf seni bir görmek istediydi. Peki ertesi sabah olmuş adam gitmiş o sarrafa. Sarraf da bir mecusi. Bu altını demiş sen nereden buldun bu? Yalan söyleyememiş. Demiş ki durum böyle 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 oldu. Hikayeyi baştan sona anlatmış. Adam demiş ki kardeş senin gittiğin yol doğru bir yol. Nasıl girilir sizin dininize? Kelime-i şehadet. Nasıl yapılır? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. O mecusi de orada tövbe etmiş, Müslümanlardan olmuş. Bu da böyledir. Mesela derler ki bir insanın tövbesinin kabul olduğunun alameti şudur. Başkalarının da tövbe etmesine vesile olur. Bu tek ölçü değildir ama ölçülerden birisidir. Hani benim tövbem ne kadar hakiki bir tövbe? Öyle bir günahkar ki adam bir tövbe ediyor. Başkaları diyor ki bu nasıl böyle oldu ya bu arkadaş, bu adam böyle bir adam değildi filan. Görüyorlar. Şöyle şöyle. Bunun yolu doğru yol diyorlar. Tövbe. Bak bu o ilk tövbe edenin de tövbesinin hakikat olduğunun alametlerinden birisidir. Neyse sözü çok uzattım. İnsan diyor isteyecekse Mevlasından istesin. Çünkü kullardan istersen kullar darılır. İstediğin zaman darılır insan. Ama Allah kendisinden istenmediği vakit darılır. Allah ister ki kullarım benden bir şey istesin. Şöyle derler, onunla bitirelim. Kuldan isteme diyor. Çünkü kul vermezse zillettir. Verirse minnettir. Allah'tan iste. Allah verirse nimettir. Vermezse hikmettir. Erenler, erenlere gönül verenler, istenmesi gerekenin ancak Allah olduğunu bilenler. Eyvallah.
Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.